Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler, Yenigün seyircileri. Erşen Şeli Hipodrom'da bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutluluğu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dop dolu bir program. Tabii ki günlerden çarşamba yarışların adresi İstanbul Veliefendi'de yapılacak yarışlar. dokuz koşulu iki altılı ve İstanbul yarışları zaten tabii ki e, Türkiye'nin en önemli yarış yapılan hipodromlarından biri ve tabii ki en önemli yarışlar da bu, bu hipodromda gerçekleşiyor. Gazi sonrası belki program öyle çok da böyle keyifli bir program görüntüsü vermese de ben yine de bu altılının, bu programın yine hafif tatlı sürprizlerle yine tatlı bir ikramiye dönüşebileceğini düşünüyorum. Ve dikkatli oynanması gereken yarışlar. Bir tane bankomuz var, bir alternatif bankomuz var. Ee, yine bir ayağı da iki atla geçeceğiz ve diğer ayaklarda tabii rakiplerini sayarak favorilerinin yanında rakipleri yine sürpriz isimleri de sizlerle paylaşacağız sevgili severler. Tabii ki bugüne güzel e, başladı tüm Türkiye. Çünkü biliyorsunuz e, milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda Almanya'da e, gerçekten birbirinden çok zorlu, e, derecesi yüksek maçlar oynuyor ki dün işte çeyrek final yolunda bunlardan bir tanesini Avusturya ile oynadılar. Saat sevgili seyirciler yirmi ikide yapılan e, Almanya'daki bu müsabakada milli takım E, beklenenin çok ötesinde müthiş bir performans ortaya koyarak rakibini iki bir yenerek ilk sekize kaldı ve tabii ki ilk sekizde de rakibi cumartesi akşamı Hollanda olacak. Hollanda eski Hollanda değil. Baktığımız zaman kağıt üzerinde Avusturya'nın Hollanda'yı, Hollanda'yı da bir maç önce yendiğini de hatırlatalım. Yani her şey bizim lehimizde şu an için gidiyor. Bütün ipler elimizde. Hollanda karşısında da aynı Avusturya maçındaki konsantrasyonumuzu yine sahaya yansıtmamız halinde, o mücadeleyi gerçekleştirdiğimiz halde ben yarı final yolunun da açık olduğunu düşünüyorum. Ondan sonrası ne olur? Bekleyip göreceğiz ama e, en azından yarı final milli takımımız için yakın deyip bu e, galibiyette emeğe geçen teknik direktör başta ve yine futbolcuların tamamını tebrik ediyoruz. E, gerçekten ülkemize müthiş bir sevinç yaşattılar ki ülkemizin özellikle son zamanlarda deyim yerindeyse e, pahalılıktan artık e, Gözlerini açamayan bir toplum olduk. E, onlar da bir yaralarına bir nebze işte merhem oldular. Bu galibiyet gerçekten ülkede bazı şeyleri de e, bir an, ol, bir an olsa da unutturdu. Yeni bir zaferde Cumartesi akşamı Hollanda karşısında milli takımımızdan bekliyoruz deyip o maç öncesi hepsine yine başarılar diliyoruz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bugün İstanbul'da havanın yirmi dokuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Yine normal, mevsim normallerinin yine biraz altında e, görünüyor. Serin sayılabilecek bir hava e, ve İstanbul'da tabii ki dokuz koşulu programda iki de ilk kez start alacak şart bir şart yarışlar var. Günün birinci koşusu ve günün beşinci koşusu sevgili severler. Hayatında ilk kez start alacak e, yine tayların mücadelesi olacak. Tabii ki uzun uzadıya bu iki tay yarışını sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağız. Çıkan atımız herhangi bir jokey şu an itibariyle yok ama olası ilerleyen dakikalar gidişleri her zaman söylüyorum artık. Elimizdeki telefondan bile anda öğrenme şansımız var akıllı telefonlardan. Hemen T C K internet sitesine girdiğiniz zaman bütün program üzerindeki gidişler anında size ulaşmış oluyor. Dediğim gibi yine mevsim normallerinin biraz altında serin bir hava ki tabii ki bu havalar özellikle dediğim gibi safkanın da e, çok da e, işine yarıyor. E, muhtemelen safkanın ilgileri, sahipleri, antrenörleri, seyisleri de bu durumdan son derece e, memnundurlar. Çünkü biliyorsunuz özellikle İzmir, e, yani Ege bölgesi ve Akdeniz ve Adana bölgesinde e, tabii ki mevsim normallerinin çok üzerinde sıcaklar ki Temmuz Ağustos'ta bu sıcaklar çok daha artabiliyor. E, sıcakların artması da doğal olarak tabii safkanların e, performanslarına etki ediyor. Biraz olumsuz oluyor ki özellikle kısraklar yani dişiler bundan nasibini daha fazla alan safkanlar grubunda oluyorlar. Tabii ki onlar da e, bir an önce Eylül-Ekim havanın serinlenmesini bekliyorlar. Tabii kış aylarında onların performansı haklı olarak fazlasıyla artmış oluyor. Evet, dokuz koşulu program günün birinci koşusu e, sevgili severler İstanbul'da. Şartlı bir koşuyla hayatındaki start alacak tayların mücadelesinde başlayacak e, sevgili severler. Üç yaşlı Araplar yine bin yüz metrelik çim pistte bu koşuda da tam on üç isim birincilik mücadelesi verecek. dokuz ve on üç nolu yine taylarında ekürü koşma avantajına sahip olduğunu hatırlatayım. Ve bu koşuda özellikle idman pistindeki çalışmalarında pişkin görüntüsüyle, hazır görüntüsüyle dokuz numaralı Taşkın Kardeşler e, rakiplerinin bir e, tık önünde görünüyor. Hazırlık anlamında baktığımız zaman en hazır tay görüntüsünü bu tay veriyor. Yine iki numaralı e, Boğaç Bey için de aynı şeyleri söylemek mümkün. Yine idman pistindeki dereceli grupları ile ben de bu yarışta yani hayatımın startına kazanacağım sinyalini bize fazlasıyla hissettirdi iki numaralı Boğaç Bey. Daha sonra yine bu koşuda iyi koşmasını beklediğimiz ve İstanbul ekibimizden bize olumlu notlar e, geldi bu safkar, bu tayla ilgili. on numaralı Umudunu Kaybetme bu tayda e, yine İdman pistteki genel görüntüsüyle bugün kazanmaya yakın bir diğer aday sevgili severler. Daha sonra iki isim var. Bu sürpriz isimleri de sizlerle paylaşayım. Bunların başında on bir numaralı Yekkel geliyor ve bir diğeri de sevgili severler üç numaralı Can Deniz'im. Bu beşli bence günün birinci koşusu birinci altında başlangıç ayağı için fazlasıyla yeterli olacak ama dokuz numaralı Taşkın Kardeşler ve iki numaralı Doğaç Bey'in rakiplerinden biraz daha ön planda olduğunu, küçük ölçekler için bu iki ismin biraz da ön plana çıkarılıp bu iki isimle de geçebilirler küçük ölçekler. Bunun da hatırlatmasını yapmış olduk ve geldik gün ikinci koşusuna sevgili severler. Gün ikinci koşusu handikap bir koşuyla devam edecek. Handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim piste koşulacak yarışında sekiz isim birinci mücadele verecek ki bu koşuda bir numaralı Alikon sevgili severler mükemmel görüntüsüyle bugün için ikinci ayakta, yani birinci altın ikinci ayağında kazanmaya oldukça yakın görünen safkan. Bu ismi yine küçük ölçekler risk edip tek yazabilirler. Ama rakip noktasında iki isim önermek istiyorum ki bunların başında çok iyi durumuyla artık bugün e, ben çok iyi koşmasını bekliyorum. İki numaralı e, Diamond Brothers sevgili severler. Bu ismi de dileyen isteyenler yine bir numara Alikon'la birlikte iki isim olarak biraz rakiplerinden ayırıp bu ikiliyi ayrımsız altı ganyan karttan da değerlendirebilirler. E, sürpriz noktasında bir isim var. Bu isim de sekiz numaralı Acartay. Dileyenler bu üçüncü ismi de yine birinci altın ikinci ayağında altı yan karttan da değerlendirebilirler. Gün üçüncü koşusu şartlı üç, üç, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metrelik uzun mesafeli çim koşusunda yapılacak bu koşu yedi ismin birinci mücadelesine sahne olacak ki ben bu yedi isim içinden üç ismi biraz daha ön plana çıkardım. Bunlardan e, ön, önceliği bir numaralı Fes Valentine'a e, kullanmak istiyorum. Gerçekten bu isim son günlerde İdman Pist'teki genel görüntüsüyle geliyor sinyallerini bizlere fazlasıyla hissettirdi. Bugün şanslı isimler e, listesinin başında geliyor. Rakip noktasında üç numara Yıldırım Durali bana göre en ciddi rakibi olacak bu ayakta. Son olarak da sevgili yarışseverler dört numaralı Vivernus Pride deyip bu ayağa noktayı koyalım ve gelelim günün dördüncü koşusu. Tabii ki ikinci altının başlangıç ayağı, birinci altında dördüncü ayağına. Ee, sevgili severler yine e, önemli bir koşu. dört ve yukarı İngiliz, e, Arapların sevgili severler bin yüz metrelik çim piste koşulacak yarışında tam on isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek ki bu tip uzun mesafeli yarışlarda çok başarılı performans, performansıyla bir numaralı Köçek, üstelik yine e, bu safkanda yine Özcan Yıldırım e, var e, jokey olarak. E, bu ikilinin ben iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Köçek önde e, tempoyu seviyor. Biraz da e, tabii ki burada tazyik de gerekiyor bu ismin ön tarafta kalması için. E, bunu Özcan Yıldırım iyi yapan jokeylerden birisi. Ben öncelikle Köçek diyorum.
Daha sonra her geçen gün formu, formunu geliştiren ve son yarışını çok beğendiğim yedi numaralı Balkıtay'ın da ben bugün için çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum bir numaralı Köçek'e. Daha sonra özellikle bu yarışın yapmış olduğu galobunda mükemmel görüntüsüyle iki numaralı Habza Aslanı'nı muhakkak altıgen katlarında değerlendirmenizi sizlerden özellikle rica edeceğim. Daha sonra iki isim var sürpriz hanesinde, dileyen isteyenler, geniş altı oynayanlar bu ikiliye de yer verebilirler. Bunların başında üç numara Aktaşkaya geliyor sevgili severler. Bir diğer isim de sekiz numaralı Fırat Baba. Bu beşli fazlası yeterli olacak. Ama ağırlıklı olarak bir numaralı Köçek, yedi numaralı Balkıtay ve bugün çok iyi koşmasını beklediğim, özellikle son, son işinde e, görüntü olarak e, gerçekten mükemmel bir görüntü sergiledi iki numaralı Habza Aslanı. Ben bu isimden bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Kesinlikle bu ismi altı dışında bırakmayalım. Muhakkak kurgu, kurgumuzun içine bu ismi dahil edelim. Geldik günün beşinci koşusu, birinci altının beşinci ayağı, aynı zamanda da ikinci altında ikinci ayağına sevgili severler. Şartlı bir koşu, üç yaşlı Araplar bir e, bölünen e, tayların bir diğer e, ayağı. Bu koşuda da ilk kez start alacak tayların mücadelesi olacak ki bu ayakta özellikle iki isim biraz daha ön planda hazırlık olarak e, baktığımız zaman idman pistindeki ben son idmanlarında baktığımda bir numaralı Alptekin ve sekiz numaralı Kayacıklı Basri'nin rakiplerinden sanki daha hazır görüntüsünde olduğunu, üzerinde hiç fazlalık yoktu. Kolay galoplar sergilediler. Bu ikiliyi ayrımsız değerlendirelim. Ama bir isim var. Ben bugün için e, bu ismi de muhakkak altıgen kartlarında değerlendirmenizi sizlerden özellikle rica edeceğim. Bu isim on numaralı Küknarlı sevgili severler. Gerçekten bu isim de e, son e, özellikle Köknarlı bu isim de gerçekten son işinde bana göre benim beğenimi çok kazandı. Ben atlamayın diyorum. Sürpriz olacaksa sürpriz de on numaralı Köknarlı'dan gelebilir. Dikkat diyelim ve geçelim. Günün altıncı koşusu, aynı zamanda birinci altının e, son ayağı, ikinci altının da üçüncü ayağına. Evet, yine kısa vade önemli koşu, kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizlerin yine bin dokuz yüz metrelik çim piste koşulacak yarışında altı isim birinci mücadelesi verecek ki bunların içinde bir isim adeta idman, idman piste yapmış olduğu galobunda, son galobunda kanat takıp uçtu ki ben son yarışındaki zaten performansına söylemeye gerek yok. Müthiş bir e, performans ortaya koydu. O eski günlerindeki yarışlarına döndüğünü zaten geçtiğimiz yarışında bizlere fazlasıyla hissettirdi. Bugün bakıyorum grup da çok uygun. Bu isim kim? Bu isim tabii ki bir numaralı Age of Fire sevgili severler. Ben yarışında herhangi bir şanssızlık yaşamazsa bir numaralı Age of Fire'ı e, çok kolay kazanacağını düşünüyorum ve sizlere günün en sağlam bankosu olarak bu ismi önermek istiyorum sevgili severler. Geldik günün yedinci koşusuna, tabii ki altında, ikinci altında, dördüncü ayağına sevgili severler. Yine kısa vade altı bir yarışta devam edecek. Bu kez Araplara ait bir koşu.
Yine bin dört yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta tam sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da beş ve yedi nolu yine safkanların da ekürü koşma avantajına sahip olduğunu size hatırlattıktan sonra bu koşuda yine müthiş performans ile yine bugün için etkili olmasını beklemiş üç numara Yiğit Kardeş sizlere vereceğim ilk şanslı isim olacak. Yine son koşusunda eski günlerine dönen ve kazanıp moral bulan altı numara İnebolu. Bu ikili bana göre fazlasıyla yeterli ama ben bu ikili yeterli bulmuyorum, bulmuyorum diyenler kafalarında, kurgularında farklı bir isim varsa bunu da altıgen kartlarında değerlendirebilirler dedikten sonra geçiyoruz. Günün sekizinci koşusu ikinci altında beşinci ayağına şartlı bir koşuyla şartlı dört. Dişiler bu koşu dört yaşlı Araplar. Yine iki, iki metrelik sentetik piste koşulacak yarışta on isim birincilik mücadelesi verecek. Bana göre baktığımız zaman üç, dört, beş isim sanki bu ayak için yeterli olacak ama yine küçük ölçekler içinde bir ismin altını çizeyim. Bu isim kim? Bu isim altı numara Kafkasya. Dileyenler bu ismi tek yazabilirler. Son yarışında gerçekten bana göre çok olumlu bir performans sergiledi. Bugün baktığımız zaman grupta uygun kazanması normal sonuç olacaktır. Ama Kafkasya'nın yanında rakip yazmak isteyenlere özellikle iki numaralı Dilberan'ı önermek istiyorum öncelikli isim olarak. Daha sonra beş numaralı Güzel Günler yine bu koşunun bir diğer üçüncü şanslı ismi olacak. Daha sonra mesafenin lehine olduğunu düşündüğüm ve son günlerde bu isim zaten artık fazlasıyla geliyormuş sinyallerini hissettirmeye başladı. Bu isim dokuz numaralı Miss Paris ve son olarak da sevgili severler on numaralı Özet Ay dileyen isteyenler tarafından geniş altılarda değerlendirilebilir ama beşinci ayakta ikinci altın beşinci ayağında altın ve Kafkasya'nın bugün için kazanmaya çok yakın olduğunu da altını özellikle çizmek istiyorum sevgili severler. Evet, geldi günün dokuzuncu koşusu. Tabii ki ikinci altında final ayağına satış iki üç yaşlı İngilizler yine bin beş yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta on dört isim günün en kalabalık yarışı bu koşu. Bu koşuda da birinci mücadelesi verecek. Tabii ki çok enteresan bir yarış bizleri bekliyor. E, zorluk derecesi e, bana göre biraz fazla ama tabii ki bu koşuda da bir sıralamamız olacak ki ben bu sıralamanın başında özellikle sekiz numaralı Laguna Boy'dan yana e, kullandığım ilk tercihimi. dokuz numaralı Titanova yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi olarak yine karşımızda. Daha sonra sevgili severler beş numaralı Babamer'da e, bu koşunun bir diğer e, şanslı ismi olacak. sekiz dokuz beş son ayak için öncelikli isimler olsun. iki de sürpriz hanesinde e, çok e, idman pistinde beğenimi e, kazanan iki isim var. Bunların başına on dört numara, on üç numaralı ortak güç geliyor ki ben bu isimden etkili bir yarış bekliyorum. Yine adeta hiç puanı yok. E, gelmesi halinde çok ciddi bir sürprize imza atabilir. Bu isim de idman pistinde çok beğendim. on dört numaralı North Evini sevgili severler. Dileyen bu beşliğiyle bu son ayağa noktayı koyabilirler. Dediğim gibi İstanbul'da baktığımız zaman evet favorilerin ağırlıklı oldu ama favorilerin biraz sallanması halinde de ikramiye gerçekten farklı boyutlara gidebiliyor. elli kuruşluk birim fiyatından sonra zaten altılı kurgusu yapmak da öyle kolay değil. Daha çok geniş altılı oynayan e, yarışseverlerin biraz lehinde oldu. E tabii küçük ölçekli oynayan yarışseverler haklı olarak iki tek hatta üç tek bularak diğer ayaklarda işte tutmuş olduğu isimlerin yanına birkaç da sürpriz ismi ilave ederek yine e, bu ikramiyeden bir pay almak için mücadele ediyorlar ama tabii ondan da şöyle kolay olmuyor. Bizler iki aşamada değerlendiriyoruz. Her programımızda yaptığım, yaptığımız gibi e, tabii ki geniş altılı oynayanlar için altılımızı ve tuttuğumuz isimleri sırasıyla sizlerle paylaşıyoruz ama küçük ölçekler için de tabii ki onların e, bütçelerine uygun da e, isimleri ön plana çıkarak altını çiziyoruz. Tercihi de tabii ki her zaman olduğu gibi siz sevgili yarışseverlere bırakıyoruz. Evet, bugün yönetmen koltuğunda her zaman olduğu gibi sevgili Yağız var. Yağız'dan rica edeyim altı panomuz ekranlara gelsin ve panodan sonra da yavaş yavaş e, bu tekrar yaptıktan sonra da programımızı hep birlikte kapatırız sevgili yarışseverler. Tabii ki birinci altı tercih olan yarışseverler için de bir, iki, üçüncü koşu ben bir kez daha tekrarlayayım ama e, ekranlarda sadece ikinci altının panosu geliyor. E, tabii ki tercih sebebi bazı sevgili yarışseverlerin birinci altılı tercih oluyor. Bazılarının iki, iki, ikinci altılı, bazılarının da hem birinci hem ikinci altılı tercih oluyorlar. Ben o yüzden ilk kez e, koşacak olan günün e, birinci koşu, birinci altıda dokuz numaralı Taşkın Kardeşler. Bugün için baktığımız zaman e, kazanmaya yakın isimlerin arasında görünüyor. İlk kez start alacak olmasına rağmen. iki numaralı Boğaç Bey için aynı şeyleri söylemek mümkün. Yine hazırlık olarak dikkat çeken bir diğer isim. on numaralı Umudunu Kaybetme bu yarışta ilk kez start alacak Taylan mücadelesinde. Üçüncü sıradan bu ismi değerlendirebilirsiniz. Daha sonra büyük ve geniş altı oyunlarla on bir numaralı Yekgelbesi, üç numaralı Can Deniz'imi yine değerlendirebilirler birinci koşuda. İkinci koşuda e, sevgili severler bir numaralı Alyon baktığımız zaman kazanmaya çok çok yakın görünüyor. iki numaralı Diamond Brother'la birlikte bu ikili ayrımsız altı yan taraflarını değerlendirelim. Bu koşunun sürprizi olacaksa sekiz numaralı Acartay bu sürprizi gerçekleştirebilir. Dikkat edikten sonra. Üçüncü koşuda bir numaralı Fes Valiant, yine üç numaralı Yıldırım Durali ve dört numaralı Venus e, Pride bu koşunun dikkat çeken isimleri. Bu üçlü bana göre üçüncü koşuda yani üçüncü ayakta birinci altının üçüncü ayağında yeterli görünüyor. Evet, panosa dönüyoruz. İkinci altının panosu ekranlarda e, sevgili severler. Bu koşuda özellikle bir isim var. Ee, özellikle bu tip mesafeleri çok koşuyor. Çim pisti çok seviyor. Ee, ve bu isim de önde istediği tempoyu kurması halinde bu isim tabii ki Köçek. Köçek'ten bugün Yine son yarışındaki yine o etkili yarışının tekrarını bekliyoruz. Kazanmaya yakın isim mi? Yakın tabii ki. Ama ben özellikle son yarışını fazlasıyla beğendim ve her geçen gün farklı görüntüsüyle yedi numara Baltık'tayım. Ben bugün e, bir numara köşeye yarışında çok istekli olacağını düşünüyorum. Yine idman, idman pistindeki son özellikle yapmış olduğu sekiz yüz metrelik işinde benim fazlasıyla beğenimi kazanan e, sevgiye severler. iki numara Havza Aslanı muhakkak olmazlar arasında bugün e, sevgiye severler. Ben sürpriz olacaksa bu isimden bugün net bir yarış gelebilir, sürpriz gelebilir dikkat dedikten sonra iki isim yine panomuzda görüldüğü gibi üç numaralı Aktaşkaya ve sekiz numaralı Fırat Baba deyip birinci ayağı da bu beş isimle noktayı koyalım ve geçelim panomuzdaki ikinci ayağa, ikinci altın ikinci ayağında bir numaralı Alptekin ilk defa, ilk kez koşacak tayların içinde yine en hazır taylar içinde görünüyor. sekiz numaralı e, Kayacıklı Basri ile birlikte bu ikiliyi ayrımsız değerlendirelim. Sürpriz noktasında on numaralı sevgiye severler Köknarlı eğer kazanırsa çok sürpriz olur. Dikkat, sürpriz sevenleri severler. Önereceğimiz bir diğer şanslı isim olacak günün sevgili ikinci altının ikinci ayında. Evet, e, üçüncü ayak panomuzda yine ikinci altının üçüncü ayağında e, mükemmel formu ile son yarışında zaten eski günlere, günlere döndüğünü sinyallerini fazlası hissettirdi. Bu isim Age of Fire. Ben bugün Age of Fire'dan net beş bekliyorum, kazanmasını bekliyorum ve günün en sağlam bankosu olarak bu ismi altın kartlarında değerlendirebilirsiniz. Dördüncü ayağa baktığımız zaman iki isim yine rakiplerinin bir adım önünde görünüyor. Bu isim kim? İsimler kim? Bunların başında üç numara Yiğit kardeş geliyor. Son haftalarda gerçekten başarılı performansıyla, başarılı yarışlarıyla dikkat çekti. Yine son yarışını kazanıp moral kazanan ve eski günlerine döndüğünü sinyalleri bize fazlasıyla hissettiren altı numara İnebolu. Bu ikili bu ayak için yeterli ama biz bu ikilinin dışında bu ayakta farklı bir isim bekliyoruz, sürpriz bekliyorum, sürpriz bekliyorum diyenler birçok alternatif var. Artık kafalarında, kurgularında düşündükleri ismi de bu iki ismin yanına ilave edebilirler. Geldik sevgili severler panomuzda beşinci aya. beşinci ayakta öncelikle bir üçlü önermek istiyorum. Bu üçlünün başında sevgili severler e, ağırlıklı olarak küçük ölçekli içinde bir tek isim önermek istiyorum. Bu isim altı numaralı Kafkasya. Baktığımız zaman son yarışındaki o performansını eğer bugün yarışına yansıması halinde kazanması bana göre çok doğal sonuç olacak. Olası yine yarışında kötü koşarsa, bir yarış, e, yarış şansı yaşarsa iki numaralı Dilbera'nın yine ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Daha sonra yine beş numaralı sevgili severler Güzel Günler bu koşunun bir diğer şanslı ismi olarak yine karşımızda. Daha sonra iki de sürpriz isim var. Özellikle uzun mesafe yarışlarda son haftalarda e, başarılı performansıyla dikkat çekmeye başlayan dokuz numaralı Miss Paris ve son olarak da on, on numaralı Özdetay bu koşunun sürprize adayı isimleri. Dileyen isteyenler, geniş altıyı sevenler ve bu isimleri yine altıgen kartına yazmak isteyenler e, değerlendirmelerinin arasına saymış olduğum sıralamayı alabilirler.
Geldik son ayağa sevgili severler. Altı günde son final ayağına günün dokuzuncu koşusuna sevgili severler. Yine birbirine denk güçleri mücadelesi ama ben özellikle iki ismi baktığımız zaman ben pistteki genel görüntüyle bugün biraz ön plana çıkarmak istiyorum. Bunların başında sekiz numaralı Lugano Boy geliyor. Daha sonra dokuz numaralı Titanova. Benim bugün sizlere önereceğim öncelikli iki şanslı isim. Daha sonra beş numaralı Baba Merdo bu koşunun diğer üçüncü şanslı ismi olacak. Daha sonra on üç numaralı Ortak Güç ve son olarak idman pistte gerçekten çok farklı görünen ve bugün için sürpriz olur gelmesi ancak çok da büyük sürpriz olur. Ben sürpriz sevenlere önereceğim bir isim bu isim ki on dört numaralı North Evini dileyen isteyenler bugün bu ismi de altın karttan da sürpriz sevenler yer verebilirler. Evet, dokuz koşuyu geniş şekilde sizlerle birlikte bugün yorumladık ve tabii ki yavaş yavaş da programımızın sonuna geldik. Bugün e, yine yönetmen koltuğunda Sevgili Yaz vardı. Sevgili Yaz'a teşekkür ederiz verdiği katkılardan dolayı. Yine biliyorsunuz e, bu programın dışında haftada dört gün canlı yayında, yani salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri sizin karşısına geliyoruz ama diğer günlerde de Yeni Gün'ün internet sitesinde yorumlarımız var her o güne dair yarışlarla ilgili. Onları da tabii ki sizlere ulaştıran sevgili Bilgi oluyor. Bilgi'ye de çok teşekkür ederim verdiği katkılardan dolayı. Dediğim gibi arkadaşlarımızın da böyle desteğiyle tabii ki bir ekip çalışmasıyla sizlerin karşısında e, haftanın dört günü canlı yayında birlikte oluyoruz. Bugünlük biz ayrılan sürenin de yavaş yavaş sonuna geldik sevgili severler. Ben programın savaşmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımdan mutlu, sağlıklı gün diliyorum. Yarın saatler on iki gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. E, yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.